Evet, Bey diyeceksiniz. DOĞANLARCITY maçı başladı. Top Bey diyeceksiniz de çalım atmak isterken topu kaptırdı.
Muharrem.
Muharrem. Çağrı dribling halinde.
Doğukan.
Doğukan. Korhan.
Muharrem.
Muharrem. Uzun bir top. Top Çağrı'da. Pasını verdi. İleride Adem topu kaptırdı. Mehmet.
Adem de yanında. Bravo.
Korhan bir çalım denemesi. Pas verebilecek arkadaşını bulamadı. Sıkıştı. Topu kaybetti. Hızlı bir kontratak. Mahir pasını verdi. Vuruş. Top dışarıda.
İki tane Gökhan var takımda.
Oyun tekrar başladı. Kaleci Gökhan.
Hayır.
Mahir topu aldı. Çalım denemeleri. Bir pas. Kaleciye karşı karşıya. Top dışarıda. Mahir topu güzel indirdi ama kaybetti. Bir uzun top. Doğukan'da kaldı. Doğukan uzaklardan bir deneme. Memo.
Memo geçti.
Memo topu aldı. Bıdık.
Yaptın.
Doğukan. Memo. Bıdık. Memo. Ayağı paslarla oynuyor Bey diyeceksiniz. Mahir. Mahir topu kaybetti. Çağrı. Çağrı gidiyor. Pas verecek arkadaşlar. Çağrı'dan bir çalım. Uzaklardan vuracak. Çağrı vuruş. Top dışarıda. Çağrı. Uzun top denemesi.
Muhammed sen de Muhammed topukla. Evet. Hadi.
Uzaklardan bir şut. Az farkla dışarıda. Mahir vurdu ve gol. Maçın ilk golü 1-0 oluyor. Bey diyeceksiniz 1-0 öne geçiyor. Mahir'in golü. İbrahim.
Kaleci Gökhan. Bir uzun top. Boşta kaldı Memo. Vuruş. Orta şut karışımı bir vuruş. Köşede Mahir. Topu kaybetti. Kontratağa çıkıyor Altay FC. Korhan. Korhan ikili mücadele Memo'yla. Korhan Çağrı'yı gördü. Çağrı bir ara pası denemesi. Kaleciyi geçti. Vuruş. Şimdi bir kontra atak. Mahir. Mahir gidiyor. Mahir.
Daha iyi Aram abi, daha iyi tekle.
Korner. Çağrı. Doğukan. Mahir'e bir top. Mahir bir çalım. Top kaybı. Fikret. Bıdık'tan müdahale. Adem. Vurur mu? Vurdu. Ve gol. Maça denge geliyor. 1-1. Oyun tekrar başladı. Mahir. Topu kaybetti. Çağrı bir uzun top. Kaleci Gökhan. Doğukan. Doğukan. Gökhan'a geldi. Gökhan. Memo içeri kesti. Muhteşem bir gol Mahir'den. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. B diyeceksiniz, 2-1 önde. Korner kullanılacak. Adem vurdu. Az farkla dışarıda. Korner kullanıldı. Doğukan. Doğukan topu kaybedecek mi? Doğukan tellerde büyük bir uğraş veriyor. Mahir'e gönderdi. Mahir. Bıdık yardıma geldi. Bıdık uzaklardan denedi şansını. Top dışarıda. Çağrı. Ayağının dışıyla bir pas. Adem topu kontrol edebilecek mi? Adem etti. Adem oradan çıkabilecek mi? Pasını da verdi. Tekrar top Çağrı'da. Çağrı çalımını atamıyor ve bir kontra atak. Memo. Memo. Mahir'i görebilecek mi? Memo. Memo topu kaybedecek mi? Hayır, etmedi. Korner.
Abi.
Uzaklardan bir şut ve gol. Gökhan'ın golü maçı 3-1'e getiriyor.
Doğukan. Doğukan'dan şık bir çalım. Ama devamını getiremedi. Bir orta. Çağrı'dan kafa vuruşu. Top direkten dönüyor. Sonra bıdıktan dışarı çıkıyor. Enteresan bir pozisyon. Memo. Zarif çalımlar Mahir. Maç esnasında sıkça paslaştıklarını gördük. Mahir. Bıdık'a verdi. Bıdık uzaklardan bir vuruş. Top defansta. Uzun bir top. Adem topu indirdi. Adem kaleci karşı karşıya bir aşırtma vuruşu. Top dışarıda. Fikret. Fikret'ten uzun top Çağrı. İndirdi. Uğur ve gol. Durum 3-2. Mahir pas olarak kullandılar. Top defanstan geri dönüyor. Adem. Adem'den araya bir pas. Doğukan. Doğukan'dan Mahir'e. Mahir kaleye baktı. Arkadaşına baktı. Memo'ya verdi. Memo'dan şut. Kaleci. Gökhan. Gökhan'dan Mahir'e uzun bir top. Uğur. Topun sahibi Muharrem. Muharrem'den Gökhan'a. Mahir indirdi. Muharrem, Gökhan. Gökhan'dan Çağrı'ya bir çalım. Gökhan kaleye baktı. Gökhan bir çalım daha. Gökhan direkten dönüyor. Şanssız bir pozisyon Gökhan için. Çağrı. Uğur. Çağrı. Uzaklardan vurdu. Kaleci başarılı. Memo. Bir ver kaç. Memo Gökhan arasında. Tekrar top Memo'da. Karşısına Çağrı. Gökhan. Çağrı. Doğukan. Uzaklardan vuruyor. Kaleci başarılı. Gökhan. Uzaklardan bir şut, bir direk daha. Bey diyeceksiniz bugün direklerden çok çekiyor. Tellerde mücadele Adem ve Doğukan. Top Gökhan'da kalıyor. Gökhan. Adem. Doğukan. Bakalım beraberliği hangi takım bozacak? Adem. Adem karşı karşıya, top dışarıda. Çağrı. Çağrı'dan sağ kanatta Fikret'e. Fikret Adem'e gönderemedi. Top Memo'da. Mahir. Mahir Memo verkaçı. Tekrar Mahir. Uzaklardan bir şut. Top dışarıda. Adem. Bıdık. Memo. Memo uzaklardan şut.
Out. Fikret. Uğur. Çağrı'ya gönderdi. Top Fikret'te kaldı. Fikret kaleye baktı. Vuruş. Kaleciden döndü. Sonra Adem uzaklaştırdı. Muharrem. Muharrem. Korhan. Korhan uzaklardan bir şut. Top dışarıda. Korhan Uğur'a gönderdi. Uğur uzaklardan bir şut.
Aferin, tamam. Aferin, deneyin oğlum.
Kaleci Derya Gökhan'a verdi topu. Gökhan sağ kanatta Bıdık'a. Bıdık kafasını kaldırdı. Memo'ya verdi. Memo korner çizgisinde içeri çevirdi. Top Muharrem'de kalıyor. Bıdık. Mahir. Bir aşırtma pası Adem'e. Gelişine bir şut ve gol. Maçın golü. Doğukan. Adem. Mahir. Mahir'den çalım. Bir şut. Top defansa çarparak kornere gidiyor. Doğukan topun arkasında. Falsolu bir şut. Top dışarıda. Koran. Fikret. Çağrı. Bıdık. Memo. Mahir sakatlanıyor ama Gökhan! Maçın golüne aday bir gol daha. Fark 2'ye çıkıyor. Çağrı.
Gel.
Top Çağrı'da. Korhan kalecisine bıraktı.
Abi karambol oynama abi.
Top Doğukan'da kaldı.
Gözünü seveyim, havadan oynamayın.
Doğukan'dan Memo'ya bir tek pas. Fikret. Gökhan. Gökhan kendi topuna koştu. Gökhan! Kaleciyle karşı karşıya vurmadı. Memo'ya bıraktı. Memo vurdu, top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. Korhan top aldı. Arkadaşı Fikret. Uğur topu kaybediyor. Fikret. Doğukan. Gökhan kaleciye karşı karşıya bir şut ve gol. Fark 3'e çıkıyor. Gökhan hat-trick yapıyor. Çağrı. Çağrı kendi topuna gitti. Çağrı çalımını da attı. Derya başarılı.
Korhan kaleye baktı. Bir şut, top dışarıda. Çağrı korner atışını kullanmak için topun arkasına geçti. Çağrı'dan bir orta, kimse yok. Kontratakta Bıdık. Gökhan'ı gördü. Gökhan bugün çok seri. Gökhan içeriye çıkardı. Arkadaşı yok ama top Bıdık'ın önüne kaldı. Bıdık vurdu. Korner. Defansa çarpan top kornere çıkıyor. Hızlı gönderdi Derya. Gökhan'a doğru. Gökhan. Gökhan'dan bir şut, az farkla dışarıda. Adem. Memo. Çağrı. Muharrem. Muharrem fiziğini iyi kullandı. Uğur'a verdi. Uğur. Adem içeride. Kaleye vurmayı denedi ve gol. Fark 2. Bıdık. Uğur. Uğur. Uğur vurdu. Adem. Gökhan. Berkan. Bir şut, top dışarıda. Doğukan korneri kullandı. Adem! Bir kafa ve gol. Fark tekrar 3'e çıkıyor. Adem kendisinin ikinci golünü atıyor.